İmamoğlu bayram tatilinde İstanbul'u bırakmış, Fethiye'ye tatile gitmiş. Şimdi bütün Türkiye tatilde, Cumhurbaşkanı da tatilde, İstanbul Belediye Başkanı'nın tatile gitmesinin ne garibi var? Nerede gariplik? Abi bundan önce kar yağınca da adam tatildeydi. Ondan önce yağmur yağdı, yine tatildeydi. Sel oldu, tatildeydi. Şimdi de bayrammış, 9 gün tatilmiş. Niye yani bu adam tatil yapmasın mı? Yapmayacak. <laughs> Yapacaksa, tatile gidecekse o zaman İstanbul Belediye Başkanı olmayacak. Bak ben İstanbul Belediye Başkanı değilim. İstersem tatil yaparım, istersem yatarım. Peki İmamoğlu niye zırt pırt tatilde yakalanıyor felaketler olduğu zaman? Çünkü İmamoğlu'nu yenge yönetiyor. Yenge diyor ki İmamoğlu ben Fethiye'ye gitmek istiyorum diyor. İmamoğlu da diyor ki tamam hayatım gidelim diyor. Bu kadar yani. Oysa İmamoğlu diyecek ki şimdi hanım, sevgilim, canım, aşkım, karıcığım, hatun her nasıl hitap ediyorsa diyecek ki sen herhalde fark etmedin ben İstanbul Belediye Başkanıyım. Ve Graham Bell telefonu icat etmiş. Ondan sonra da bunun devamında Avrupalı interneti bulmuş. İnterneti bulduktan sonra bu arkadaşlar hava durumunu şak diye telefonlara gönderebiliyorlar. Hem de 10 gün önceden, 20 gün önceden. Gel bir bakalım. Anam, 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 vay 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 vay. Bayram tatilinde İstanbul'u sel alacak. Ben gelemem diyecek. Adam cep telefonuna bakmıyor. Hava durumuna bakmıyor. Buna yapma etme diyecek bir delikanlı danışmanı yok. Tek yöneten yenge. Yenge alıyor bunu Bodrum'a götürüyor, alıyor bunu Rize'ye götürüyor, alıyor bunu Diyarbakır'a götürüyor, alıyor bunu Fethiye'ye götürüyor. Böyle olmaz arkadaş. Ailesinin babası olacak, eşinin kocası olacak adam seçmen olur. Seçilen olamaz. Eğer sen seçilensen yenge çocukları ve aileyi toparlayacak. Götürecek yani. Ha, yenge yapmıyorsa annen yapacak. Annen de yapmıyorsa bir teyze bulacaksın, o organize edecek.
Bu iş böyle. Eğer bunu beceremezsen olmaz. Sen yarın Cumhurbaşkanı da olursun. Yine yenge seni alır götürür bir yerlere. Şimdi sadece yenge değil, İmamoğlu'nun annesi de bir tuhaf. Şimdi bunlar iki seçim arası Karadeniz seyahatine gittiler, hatırlayın. Bir seçim iptal oldu, İstanbul seçimi, ikinci seçim için. Orada Ordu'da havaalanına annesiyle, eşiyle, çocuklarıyla VIP kapısından geçmek istemiş İmamoğlu. Bak bak bak. Ya İmamoğlu, sen kimsin? Seçilmiş, mazbatası elinden alınmış sade bir vatandaşsın. Yani tamam. Sade bir vatandaş. Ha ben, ha İmamoğlu. VIP'de senin ne işin var? Haydi sen gittin. Senin annenin ne işi var? Eşinin ne işi var? Çocukların ne işi var? Orada birileri de bunu buldu fırsatını. İteledi, kakaladı. Vay efendim, benim 70 yaşındaki anneme kötü davrandılar. Ya senin annenin VIP kapısında ne işi var İmamoğlu? Sen niye VIP kapısına gidiyorsun anneni de alıp? Hatta bir de ikinci seçenek de var. Sen diyeceksin ki ben CHP'nin adayıyım, ben halkım, ben halkımla bütünleşirim. Halkın arasına git. Git arkadaş, halkın arasında sırada bekle. Halkın arasında uçağı bekle. Halkın arasında biniş kartı al. Senin VIP kapısında ne işin var İmamoğlu? Şimdi diyor ki yani özrün kabahatinden büyük diye bir laf vardır. Fethiye'den gece 3'te tweet atmış ki efendim gece 3'te ben operasyonu yönetiyorum. Bütün arkadaşlarım orada. Efendim bugüne kadar hiç yağmamış ölçüde, büyüklükte, felakette yağmur yağdı. Bu her zaman olan bir şey değil. Allah Allah. Ya kardeşim, şimdi bütün herkes ne soruyor? İmamoğlu nerede diye soruyor. Soruyor mu Park ve Bahçeler Müdürü nerede diye. Soruyor mu İETT Müdürü nerede diye. Soruyor mu İtfaiye Müdürü nerede diye. Ki bunlar da sorulması gerekir o felakette de. Herkes İmamoğlu nerede diyor. Sen belediyede bir memur mu olduğunu zannediyorsun kendini? Belediyedeki memur 9 gün tatil yapar ama sen yapamazsın. Ha, yaparsan böyle ayağına dolaşır.
İmamoğlu'na bir tavsiyem, beni danışman olarak alsın. Hem de benimle maaş konusunda da pazarlık ederek, öyle gönüllü falan değil. Çünkü ben ona olması gerekeni söylerim. Ama gece 3'te de açacak telefonumu, sabaha karşı 5'te de açacak benim telefonumu. Ve benim telefonumu kendisi açacak, yenge açmayacak. Çocukları açmayacak. Ayhan yazdı mı orada kendi açacak. Yenge açıp da Ayhan bir dakika İmamoğlu uyuyor demeyecek. Tavsiyem budur. Bak o zaman nasıl başarılı oluyor. Bir daha herhangi bir felakette İmamoğlu nerede diye kimse soruyor mu? Bundan önce yengeyi dinleyen başka siyasetçiler de var. Mesela Ecevit. Rahşan Hanım'ı dinlerdi. Rahşan Hanım yönetirdi. Ne oldu? Ecevit o kadar karizmayla %44 oy almasına rağmen kaç yıl başbakanlık yapmış? İmamoğlu bir baksın. %44 oy alan Erdoğan ne kadar başbakanlık yapmış? %30 küsür oy alan Özal ne kadar başbakanlık yapmış? %44 oy alma başarısı elde etmiş Ecevit kaç ay, kaç yıl başbakanlık yapmış? Yengeyi dinleyerek olmaz. Arkadaş, yengeyi dinle, sohbet et. Yenge siyasetçi ise atlasın bir kenara, Clinton'ın karısı gibi aday olsun. Bak Clinton'ın karısı aday oldu. Neredeyse başkan seçilecekti. Kapıya kadar geldi. 3-5 oyla kaybetti. Bir strateji hatasıyla kaybetti. Yenge böyleyse yengeyi dinleyeceksin. Bir, hakikaten öyleyse de yenge kenara çekileceksin. Öne geçecek. Akşener nasıl önde hanım olarak? Yani kadın erkek ayrımı, pozitif ayrımcılığa gerek yok. Akıllı bir kadınsa, akıllı bir siyasetçi ise bırakın geçsin öne. Başka yengeyi dinleyen siyasetçiler var. Onları şöyle bir baksın, dinlesin, kontrol etsin. Yol yakınken. Daha yaşı genç ve hem toplum hem parti ona başka roller biçiyor. Uyanık olsun. Uyanık olmazsa bazı yetenekli sporcular olur. 18 yaşında milyonlar ederler. 25 yaşında efendim barda, pavyonda sürterler. Öyle o durumlara düşme riski de var tabii.
Tek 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 eşini öne çıkaran siyasetçileri ortaya koyup durmayalım. Ama var böylesi. Eş ayrı, eşini sev, eşinle iyi anlaş, eşinle güzel vakit geçir. Ama iş zamanı iş, eş zamanı eş. Böyle yapmazsanız, bunun dengeyi sağlayamazsanız başarı ayaklarınızın altından kayar gider. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.